Ne? Neden böyle hissediyorum? Bunun zaten olmuş gibi hissediyorum. Bunun tekrar olmasına izin veremem. Düşünmeliyim. Seni durdurmam gerek. Ve bu hikayenin kahramanı olmalıyım. Uzun zaman önce dünyayı iki ırk yönetirdi. İnsanlar ve canavarlar. Ama bu sadece bir tarih. Bir gün sıfırlama gücünü elinde barındıran bir insan kararları gururuyla birlikte yer altına. Canavarlar bu insanın özgürlüğü getireceğine inanarak ancak insan onları eziyeti haline getirdi. Önlerine çıkan tüm canavarları katlettiler. Ne kadar güçlü olursa olsun. Ve burası harekete geçmem gereken yerdi. Her şeyi hatırlıyorum ve onların gelişini hissediyorum. Diğerlerini uyardım ama şaka yaptığımı sanıp bana güldüler. Farklı yollarla denedim. Artık elimde kalan bir seçenek kaldı.